Evet arkadaşlar, şimdi de e, Future Continuous Tense'i e, anlatalım. Future Continuous Tense e, Türkçedeki yapıyor olacağım anlam, e, anlamına karşılık geliyor. Şimdi bu yapı nasıl kurulur, buna bir bakalım arkadaşlar. Future Continuous Tense yapısında e, cümle kurulurken hem yardımcı fiil olan will hem de be artı verb ing kullanılır. Bütün öznelerde aynı yapı kullanılır. Yani öznemiz değişse bile e, burası hep will be artı verb ing oluyor arkadaşlar. Şu şekilde özne, will artı be ve fiilin sonuna ing. Sonra da cümle devam ediyor. Şimdi örneklerimize bakarsak daha rahat anlaşılır zaten. Örneğin I will be going out uh, a lot this week because my boyfriend is in town. İşte diyor ki e, ben bu hafta e, çok fazla dışarı çıkıyor olacağım. E, çünkü işte arkadaşım e, kasabaya gelmiş. Arkadaşım kasabaya geldiği için ben bu hafta e, sürekli dışarı çıkıyor olacağım demiş. Burada arkadaşlar öznemiz I. Özneden bağımsız olarak demiştik ki zaten will artı be. Sonra da fiilin sonuna ing gelmiş. Go fiilin sonuna ing gelince going. I will be going. Yani e, I will be going out, çıkıyor olacağım anlamında. Özne, yardımcı fiil, will yardımcı fiili, be, sonra da going, fiilin sonuna ing. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki cümleye bakalım. My brother will be visiting us from Austria this time next week. Yani gelecek hafta bu zaman, bu zamanlar, gelecek hafta bu zamanlar e, benim işte erkek kardeşim e, Avusturya'dan bizi e, ziyaret ediyor olacak. Avusturya'da, Avusturya'dan gelip bizi ziyaret ediyor olacak. Gelecek hafta bu zamanlar. Şimdi ziyaret ediyor olacak derken yine e, future continuous tense kullanıyoruz. Burada özneden yine bağımsız olarak öznemiz tabi geliyor. Ama özneden bağımsız olarak burası zaten will oluyor arkadaşlar. Sonra da be. Sonra da fiilin sonuna ing. Özne will be artı fiilin sonuna ing. Verb ing. My brother will be visiting. Kardeşim e, ziyaret ediyor olacak. Ziyaret ediyor olacak. Bu anlamda.
Evet arkadaşlar, şimdi yine e, future continuous tense'te bu sefer olumsuz cümle nasıl kurulur? Bir ona bakalım. Tabi olumsuz cümle kurarken de e, tek değişen e, not ekleyeceğiz. Will yardımcı fiilinin sonuna not ekleyeceğiz. Will not şeklinde. Tabi will not eşittir won't e, ta diyebiliriz. Örneğin şurada yine öznemiz gelecek. Will not yapısı. Sonra be, sonra da fiilin sonuna ing. Burada dediğimiz gibi tek değişen will ile be'nin arasına bir not, olumsuzluk e, anlamı bildiren not kelimesi giriyor ve will not oluyor. Tabi bu will not'ı biz e, won't şeklinde de yazabiliriz. Yani won't be diye söyleyebiliriz ya da will not be şeklinde de söyleyebiliriz. Şimdi bakalım. E, dediğimiz gibi özne will not be yapısı, sonra e, fiilin sonuna ing, geri kalan devam ediyor. E, örneklerimize bir bakalım. She won't be arriving soon, so we had better get started. E, diyor ki o e, yakın bir tarihte, yakın bir zamanda e, varmayacaktı, yani gelmeyecekti. Geliyor olmayacaktı daha doğrusu. O yüzden biz de e, işte başlamak daha iyi, daha iyiydi. Bizim için başlamak daha iyiydi. O yakın bir e, tarihte gelmiyor olacağı için bizim için başlamak daha iyiydi. Bu şekilde bir cümle kurmuş. Yine burada öznemiz she. Özneden bağımsız olarak will not yapısı ya da won't şeklinde de olabilir demiştik. Won't gelmiş arkadaşlar. Sonra be, be. Sonra da fiilin sonuna ing. Arrive fiilin sonuna ing. Tabi arrive fiili şu şekildedir ilk hali. Sonuna ing gelince şu e düşer e, ve ing şu şekilde gelir. Arriving. Yani öznemiz won't, yani will not da diyebiliriz. Won't. Sonra be, be yapısı. Sonra da fiilin sonuna ing. Bu şekilde e, yani geliyor olmayacak. Yakın bir tarihte geliyor olmayacak. She won't be arriving soon. Bu anlamda. Şimdi bir sonraki cümlemize bakacak olursak Ford will not be producing any of their classical cars anymore from twenty twenty onwards. Yani iki bin yirmi ve sonrası için Ford markası klasik arabalarını üretmiyor olacaklar. Üretmiyor olacaklar. Yani üretmeyecekler anlamında üretmiyor olacaklar demiş arkadaşlar. Burada yine Ford e, öznemiz. E, özneden bağımsız olarak yine will not yapısı demiştik zaten. Will not da yazabilir. Won't şeklinde de yazabilir. Şurası ikisi aynı şey zaten. Burayı ayrı ayrı yazmış. Will not eşittir won't.
Fourth, will not, yine be eklemiş arkadaşlar şu şekilde. Artı fiilin sonuna ing. Produce fiilinin sonuna ing gelince yine sondaki e düşer. Şurada bir e vardır, o düşer. Ve ing gelir, producing şeklinde. Özne will not be artı fiilin sonuna ing. Şu yapı. Şimdi bir sonraki e, örneğimiz yine aynı şekilde arkadaşlar, won't kullanmış. Won't, e, will not aynı şey. We won't be joining you for the party and I would like to apologize for the inconvenience in advance. Yani diyor ki biz partiye katılmıyor olacağız ve ben e, işte e, bu e, güvensizlikten, inconvenience yani bu güvensizlikten dolayı e, sizden şimdiden in advance yani şimdiden peşinen özür diliyorum demiş. E, burada yine arkadaşlar öznemiz we. E, burası won't şeklinde kullanmış. Yani will not eşittir, won't eşittir will not. Sonra ne demiştik zaten? Be geliyor demiştik. Sonra da fiilin sonuna ing. Join fiilinin sonuna ing gelmiş, joining şeklinde. Yani özne, özne, will not be yapısı ya da won't be, won't be. Sonra da fiilin sonuna ing. Burada da fiilin sonuna ing. Bu şekilde e, future continuous tense'te de e, olumsuz cümle nasıl kurulur onu da bir gördük. Şimdi son örneğimize bakalım olumsuz cümleyle ilgili. We won't be going anywhere for the summer holiday. Yani diyor ki biz e, yaz tatili için hiçbir yere gitmiyor olacağız. Yani gitmeyeceğiz de diyebilirdi ama gitmiyor olacağız şeklinde söylemiş. E, yine burada öznemiz ilk önce özne geliyor. Sonra will not be yapısı. Will not'ı won't şeklinde kısaltıp şu şekilde kısaltıp sonra yanına be ekliyoruz. E, sonra da fiilin sonuna ing. Fiilin sonuna ing. We won't be going. Biz gitmiyor olacağız hiçbir yere. Yaz tatili için hiçbir yere gitmiyor olacağız. Bu şekilde. Özne won't be artı verb ing. Bu şekilde de kurduk arkadaşlar. Şimdi de bu e, future continuous tense ile e, son olarak bir de soru cümlesi nasıl kurulur onu bir görelim. E, tabii yine soru cümlesi oluşturulurken e, yardımcı fiilimiz özneden önce geliyor. Özneden önce yardımcı fiilimiz geliyor. Tabii yine soru kelimelerimiz varsa what, where, when, which, how gibi soru kelimelerimiz varsa onlar en başa geliyor arkadaşlar. Çünkü soru cümlelerinde önce soru kelimeleri gelir, sonra yardımcı fiil, özne, fiil diye gider.
Ee, şimdi örneklerimize bir bakalım arkadaşlar. Ee, önce burada tabi soru kelimesi olmadığı için will yardımcı fiili başa gelmiş. Sonra subject'imiz yani öznemiz geliyor. You öznesi. Sonra be artı fiilin sonuna ing. Be artı fiilin sonuna ing gelmiş. Ne diyor cümlemizde? Will you be enjoying your wine on the beach while I'm suffering at work tomorrow? Yani burada biraz sitem <laughs> yollu bir e, cümle var arkadaşlar. Diyor ki ben yarın e, işte acı, e, iş yerinde acı çekerken e, sen sahilde e, şarabını mı yudumluyor olacaksın? Şarap mı yudumluyor olacaksın? Şarabın tadını mı çıkarıyor olacaksın? O anlamda bir cümle kurmuş. Şarabın tadını mı çıkarıyor olacaksın arkadaşlar? Will you be enjoying your wine şeklinde. Dediğimiz gibi will yardımcı fiili, you öznemiz. Sonra be artı verb ing. Be artı verb ing. Bu şekilde kurmuşuz cümlemizi. Ee, yine soru future continuous tense ile ilgili bir sonraki soru cümlemize bakalım. Ee, will Stuart be working from home uh, next week or at the office? Yani diyor ki Stuart e, gelecek hafta evden mi çalışacak yoksa ofiste mi olacak? E, ofiste mi e, çalışıyor olacak? Yani gelecek hafta Stuart evde mi çalışıyor olacak yoksa ofiste mi çalışıyor olacak? E, burada da bu şekilde cümlemizi kurmuş. Yine soru kelimesi olmadığı için burada e, will yardımcı fiili başa gelmiş. Sonra öznemiz yani Stuart. Ondan sonra be artı verb ing. Be artı verb ing. Yardımcı fiil özne be artı verb ing. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde de e, future continuous tense'te soru cümlesi nasıl kurulur bunu da görmüş olduk. E, evet arkadaşlar, şimdi bir de future continuous tense'in kullanma alanlarına bir bakalım. E, future continuous tense kişisel planlar ile ilgili kibar sorular sormak ya da planlarımızdan bahsetmek için kullanılabilir. Örnek cümlelerimize bakalım. Sorry, uh, will we will we be stopping for a break during our journey? Yani diyor ki özür dilerim, e, işte seyahatimiz esnasında seyahatimiz esnasında bir ara e, bir ara verecek miyiz? Yani durup bir ara veriyor olacak mıyız anlamında. Yine e, future continuous tense yapısı kullanılmış soru cümlesi şeklinde. E, burada yine yardımcı fiilimiz arkadaşlar geliyor. Sonra öznemiz. Sonra be artı verb ing şeklinde. Will we be stopping for a break? Bir ara vermek için e, için duruyor olacak mıyız? Bir ara vermek için duruyor olacak mıyız? İşte yolculuğumuz esnasında. Bu şekilde bir cümle.
Ee, bir sonraki e, cümlemize bakalım. Are you coming to the office? Yani yarın e, ofise geliyor musun diye sormuş. Bu resmi olmayan bir soru. Yani bunu biraz daha böyle e, samimi olduğunuz kişilerle kullanabilirsiniz kendi aranızda ama resmi bir şekilde soru soracaksanız, mesela şirketinize biri gelecek, e, bir iş için biri gelecek, bir iş adamı gelecek. Ona mesela mail atacaksınız ya da bir mesaj atacaksınız. O zaman "Are you coming to the office" derseniz biraz laubali olur. Hani e, tanımadığınız biri ise. O yüzden orada biraz da e, formal, yani resmi bir soru sormanız gerekir. Onu da şu şekilde sorarsınız. Will you be coming to the office? Yani ofise geliyor olacak mısın? Anlamda. Bu biraz daha e, resmidir arkadaşlar. Yani future continuous tense yapısı biraz daha resmi bir kullanımdır. Burada da yine e, yardımcı fiilimiz zaten will oluyor. Özneden bağımsız olarak her zaman will yardımcı fiilini kullanıyoruz. Sonra öznemiz, sonra be artı verb ing. Zaten bunu anlatmıştık bu e, yapıyı. E, will you be coming to the office? Ofise geliyor olacak mısın? Anlamında. Yardımcı fiil, özne, be artı verb ing. Evet, bir sonrakine bakalım. Ne demiş? Ee, Martin is working, so he isn't coming to the seminar this afternoon. Yani bu öğleden sonra e, yani Martin şu an çalışıyor. Bundan dolayı bu öğleden sonra seminere e, gelmiyor. Yani gelmeyecek demek istemiş. Şimdiki zamanda kurmuş cümleyi ama e, gelecekten bahsediyor. Yani burada gelmiyordan kastı aslında gelmeyecek demek istiyor. Çünkü e, bu hafta, e, bu öğleden sonradan bahsediyor. Martin şu an çalışıyor. O yüzden e, öğleden sonra seminere gelmiyor. Yani gelmeyecek anlamında. Burada tabi dediğimiz gibi e, şimdiki zamanda kurmuş ama gelecek zamanı kastetmiş. Şimdi bir sonraki e, cümlemize bakalım. Will you be going to the market today? If you go, can you get me some eggs? Yani diyor ki e, bugün markete gidiyor olacak mısın? Eğer gideceksen e, bana birkaç tane yumurta alabilir misin? Diye sormuş. Yine burada future continuous tense ile cümle kurduğumuz için arkadaşlar yardımcı fiilimiz, will yardımcı fiilimiz başa geliyor. E, will yardımcı fiilinden sonra öznemiz you. Sonra da be artı verb ing. Future continuous tense'te soru zaten bu şekilde kuruluyor. Bunu göstermiştik. E, yardımcı fiil özne, will yardımcı fiili özne, be artı e, verb ing. Will you be going to the market today? Bugün markete gidiyor olacak mısın anlamında.
Evet arkadaşlar, böylece Future Continuous Tense'i bitirmiş olduk. Ee, videolarımızı beğeniyorsanız e, beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız e, yeni videoların gelmesi konusunda bize destek olmuş olursunuz. E, bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.